Bir saniye efendim.
Hem açıklama yaptırıyorum.
Rasim bir saniye.
Ha, tamam. Apo, Apo abi de eyyamcı oldu.
Sinan abinin neyi her yerde?
Ben gidiyorum buradan.
Ya Rasim dur ya.
E sen de böyle laf mı? Böyle Türkçe böyle.
Ya Allah aşkına
Oğlum böyle Türkçe mi kullanılır ya? Ama
Kardeşim.
Abdülkerim abicim sen bir yandan
böyle.
Kardeşim.
konuşuyorsun.
Bizim yok diye dalga mı geçiyorsun bizimle?
Ama sen var ya.
Abdülkerim abi, Sinan abinin bir şeyi...
Apo abi.
Bir dakika.
Doğru, haklısın. Burada ilk defa Rasim'e hak veriyorum.
Bir dakika ne olur. Sinan abinin...
Neren her yerde?
Rasim! Sinan abinin neyi, ne, neyi her yerde?
Apo abi bir şeyler söyle şuna ya.
Abi böyle Türkçe böyle kullanılır mı ya senin gibi üstad? Üstadsın sen ya.
Abdülkerim abicim bir saniye ne olursunuz. Çok çok zor durumda kalıyorum ne
Oğlum tamam da lastik lastik.
Ne, ne diyor bu? Ne demek
olursunuz.
Dur ben de anlamadım herif.
istiyor bu?
Çok
Torreira Fred cümlesi her yerde manşet.
Şunu aydınlatalım.
Torreira Fred peki.
Çok Fred'e çok erkenden gereksiz bir kart gösterildi. Bakın Fred'e Torreira ya ne kıracak ne alakası?
Galatasaray camiası seni kınıyor şu an.
Ben neyse onu söylerim. <laughs> Torreira aynısını benzerleri yapıyor ve Torreira'ya hiç kart çıkmıyor. Mesela Torreira belki de sarı kartsız sezonu falan bitirebilir de yani. <laughs> Anladın mı Torreira'nın? Ondan dolayı yani ben onu söyledim sadece.
Evet. Evet.
Çok.
Katılıyor musunuz?
Ne?
Hiç.
Sinan Engin'in şeyi her yerde dedim.
Ya hayır onu demedim. Onu demedim. Hocam onu demiyorum ya Rasim.
Sinan her yerde. Her yerde. Her yerde nasıl? Ya ben, mesela benim, benim gibi yerde. Yani her yer nasıl olur?
Rasim. Rasim bir dur.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim sana.
Bir sakin ne olursun.
Dur bakalım Ahmet Hoca katılıyor mu?
Bir dakika kardeşim.
<laughs> Katılıyor musun
Her
Tur, tabii,
hocam?
yerde gördü mü?
He?
tabii, tabii.
Hayır.
Katılıyor musun?
Bizim bu.
Konuşması Torreira Fred.
Turgut Doman.
Bizim bak.
Turgut Doman.
Kameraman delirdi. Şu an hepsine
Hep söylüyorum, hep söylüyorum.
Dur Rasim tamam Rasim sakin
gelsin.
İşte M H K bunları bilse rahat edecek de bunları bilmedikleri için acemice işler yapıyorlar.
saçların beyazlamış. Evet.